Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emrah Esmer. Hayvan T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün koyunlarımız kırlarda geldi. Tuzlamaya getirdiler. Koyunlarımızı tuzladık. Evin etrafında bir beş on dakika otlayıp ondan sonra e, ahıra koymayı düşünüyoruz. Bir iki üç saat dinlenip ondan sonra yine kırlara çıkartacağız koyunlarımızı. Artık sonbahardayız. Yavaş yavaş otlar artık kurumaya başladılar. Yeniden de hem kurumaya başladı, yeniden de yavaş yavaş yeşillik çıkmaya başladı. Hava bugün güneşli, rüzgar da yok. Hafif bir rüzgar var, hissetmiyoruz o rüzgarı. Köyün manzarası da bu. Bunlar mor koyun. Lina! Gel gel gel. Babaya mı geldin? Saçına ne olmuş? Sen çoban mı olacaksın? Sen çoban olacaksın, koyunlara gideceksin mi? Gel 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 gel. Lina koyunları sür, koyunları sür. Lina da şaşırdı. O da ne yapacağını bilmiyor. Lina, senin ayıcık nerede? Bebek nerede bebek? Be- bebeğin orada mı? Sen bebeğini seviyor musun? Benim kızımın adı da Lina. O da bir buçuk yaşında. O da koyunlara çok düşkün. Taşı koyuna mı vuracaksın? Koyunları mı çevireceksin? Gel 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 gel, çevirme, gel gel. Videoyu burada kesiyorum. Herkese kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun.